Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendisi hakkında çirkin ifadeler kullanan Yunan gazetesi hakkında suç duyurusunda bulundu. Dilekçede bu aşağılık eylemin hedefi sadece Cumhurbaşkanımızın şahsı değildir. Aynı zamanda Cumhurbaşkanımızın Doğu Akdeniz'de ve Adalar Denizi'nde kararlı bir şekilde savunduğu milletimizin yüksek menfaatleridir denildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, avukatı Hüseyin Aydın aracılığıyla Yunanistan'da yayın yapan Demokratia gazetesinin sahibi, yazı işleri müdürleri ve yayın yönetmeni hakkında Cumhurbaşkanı hakaret suçlamasıyla suç duyurusunda bulundu. Yunan gazetesinde Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik olarak kullanılan ifadeler dramatik bir ahlaki çöküntünün en çirkin tezahürlerinden biridir denilen dilekçede Yunan kamuoyunun sessizliğine bakılırsa bu ahlaki çöküntünün marjinal kesimlere sınırlı olmadığını anlaşılmaktadır ifadeleri kullanıldı. Dilekçede şu ifadeler yer aldı. Küfür, söyleyecek sözü olmayanların veya söyleyecek sözü olmakla birlikte münasip bir dille söyleme becerisinden yoksun olanların dilidir. Küfür muhatabı için değil, söylenen için büyük utanç ve aşağılık bir eylemdir. Bu aşağılık eylemin hedefi sadece Cumhurbaşkanımızın şahsı değildir. Aynı zamanda Cumhurbaşkanımızın Doğu Akdeniz'de ve Adalar Denizi'nde kararlı bir şekilde savunduğu milletimizin yüksek menfaatleridir. Ahis vurgusu. Dilekçede Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ifade özgürlüğünü koruma altında alan 10. maddesine de vurgu yapılırken ifade özgürlüğü sınırsız bir hak niteliği taşımamakta olup sözleşmenin 10. maddesinin 2. fıkrasında belirtilen amaçlara sınırlandırılabilecektir. Bu durum ifade özgürlüğünün mutlak bir hak niteliği taşımadığını ve sayılan durumların varlığı halinde hakka müdahale imkanı verildiğini göstermektedir. Demokratik toplumdaki önemine rağmen ifade özgürlüğü mutlak nitelikte olmayıp bazı sınırlamalara tabidir denildi.